Orta Doğu'daki savaş ekonomiyi de sarsıyor. Borsada düşüş sürüyor ancak bu sert düşüşe rağmen yatırımcı sayısı her geçen gün artıyor. Peki bu artışın sebebi ne? Düşüş sırasında borsaya girmek doğru mu? İşte tüm bu soruların yanıtı.
Borsayı mı takip ediyorsunuz, altını, dövizi mi?
Öylesine bakıyoruz.
Şu an pozisyon korumakta fayda var.
Borsa düşer mi sizce?
Düşer tabii ki.
Altın, dolar ne olur?
Yükselir.
İsrail'in Gazze saldırısının borsadaki etkileri devam ederken yaşanan sert düşüşle kayıplar %5'i aştı. Borsadaki düşüş 3 hafta önce başladı, hala da devam ediyor ama bu düşüşe rağmen borsada yatırımcı sayısı da artmaya başladı. Hatta bu oran 8 milyona kadar çıktı.
Bir tanesi tabii ki halka arzlar %100'ün üzerine getiri sağladığı için
Şu anda borsada oynamak bilmiyorum, avantajlı gibi gelmiyor.
enflasyonist getiri arayışı içerisinde olan yatırımcının borsaya gelmesi.
Kur korumalı mevduattan çıkanların büyük bir çoğunluğu da yine borsayı tercih etti. Haliyle yatırımcı sayısı borsa düşse de artmaya devam ediyor. Son rakamlara göre 8 milyonu aştı. Tarihi rekor kırdı.
Halka arzlarda bilmeden de sonuçta bir getiri sağlama mantığı yayıldı biraz piyasada. O yüzden bilmeyen yatırımcılarda yeni hesaplar açılmış oluyor.
Her şey zaten çok pahalı. Borsada yükselir büyük bir ihtimalle.
Ve uzmanlardan yatırımcılara uyarı da gecikmedi.
8000-8500 puandan maliyetlenip orta ve uzun vadede bakabilmek gerekiyor. Belki de sizi emekli edebilecek noktaya kadar bile taşıyabilir ama bunun için borsa eşittir sabır demek.
Bir yandan dövizdeki hareketlilik de devam ediyor. Kapalı çarşıda doların alış fiyatı 28 lira 15 kuruş, satış fiyatı ise 28 lira 50 kuruş. Euro'ya bakalım. Euro ise 29.530'dan alınıyor. 29 lira 575 liradan satılıyor. Gram altınsa serbest piyasada 1835 liradan işlem gördü bugün.